Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere tam ekran olmayan uygulamaları nasıl tam ekran yaparız onu göstereceğim. Önce bir program indirmemiz gerekiyor. Programın adı Full Screenizer. Buradan indiriyoruz. Oldukça küçük bir dosya. Açıyoruz. Yani kurulum falan gerektirmiyor. Direkt bunu sürükleyip buraya atmanız yeterli. Nasıl çalıştığını da göstereceğim. Örnek veriyorum, bu oyunu açıyorum. Tam ekran değil gördüğünüz gibi. Bu uygulama açıkken Full Screeniser'ı da açıyorum. Ve bu uygulamayı, bu oyunu üzerine tıklayıp Full Screenizer diyorum. Buna tıklıyorum ve gördüğünüz gibi tam ekran oluyor. Oldukça basit, kısa ve uğraştırmayan bir şey. Ve bir problem yarattığını şu ana kadar görmedim. FPS düşüşü gibi. Videom bu kadardı arkadaşlar. Herkese iyi günler dilerim.